Memleketi için çok çalıştı. Yani sırasında evini de ihmal etti, çocuklarını da ihmal etti. Ben bunları yapmak zorundayım diye kendini çok yıprattı. Ama Tokatlı bunu maalesef çok geç anladı. Mesela biz bir gün kızımla Ziraat Bankası'na gittik. Ve bankadaki bizimle ilgilenen bey Tokatlı da değildi. İşte orada işimizi hallettikten sonra oturuyorduk. Beyefendi bize dedi ki, Metin Bey dedi, Taşhan'ı dedi satın almış dedi. Ben de dedim ki Taşhan'ı dedim biz niye satın alalım dedim. O bir vakıf malı dedim. Vakıf malı satılır mı dedim. Vallahi ben bilmem dedi. Bütün Tokatlılar öyle söylüyor dedi. Ben yabancıyım dedi. İyi dedim, siz dedim tapusunu getirin dedim, gidin tapudan dedim. Biz dedim o tapuyu size verelim dedim. Vakıf malı dedim. Hiç dedim satılır mı dedim. Yani Tokat'ta böyle çok lüzumsuz dedikodular çıktı. E bunlar bizi üzdü tabii.